Biz ne diyoruz? Yak ampulü, yık kandili diyoruz. Yak ampulü, yık kandili diyoruz. Biz Kandil'deki teröriste de, Suriye'deki teröriste de, Irak'taki teröriste de, Pensilvanya'daki teröriste de, Avrupa'daki teröriste de acımayacağız. Niye acıyalım? Bizim evlatlarımıza acımayana biz neden acıyalım? Bizim yirmi yaşında, yirmi beş otuz yaşında gencecik askerimize, polisimize kurşun sıkana, yirmili otuzlu yaşında gencecik hanımları dul bırakanlara, kundakta üç beş yaşındaki çocukları yetim bırakanlara, anaları, babaları, kardeşleri gözü yaşı bırakanlara neden acıyacağız? Elbette ki acımayacağız. Biz atalarımızdan ne öğrendik? Vatana ihanet eden affedilmez. Hazreti Ali ne diyordu? Kendinize hakaret eden, kötülük edenleri affedin. Ama vatanınıza, dininize ihanet edenleri affetmeyin.